Bugün Güneydoğu'nun sınır kapısındayız. Bütün Güneydoğu'ya açılan kapı Gaziantep. Buradan girersiniz Güneydoğu'ya, ülkenizin en tarihi, Mezopotamya'nın ortası, en verimli topraklarına giriş yaparsınız. Bizim bereket hilali diye tarif edilen yüzyıllar boyu, bin yıllar boyu insanlığın yeşerdiği yerde yaşayan toplumumuza, halkımıza, kardeşimiz dediğimiz insanlarla bugün bizi kavga ettiren bir siyasi iklimin ortasındayız. Ve ben soruyorum, madem ben bugün Urfa'dan buraya gelen adayımla, onun akrabasıyla, onun eşiyle, dostuyla, Diyarbakır'dan buraya gelen adayımla, eşiyle, dostuyla, akrabasıyla kavga edecektim. Çanakkale'de omuz omuza niye çarpıştım? Bu vatanı kurmak için birbirimizin kanıyla bu toprağı niye suladık? Madem bizi kavga ettireceklerdi, madem birbirimize düşecektik, biz niye canımızı ortaya koyduk? Bir vatan inşa ettik. Bizi kayıkçı kavgasıyla birbirimize düşürüyorlar. Bu ülkenin tek bir çıkar yolu var. O da bütün bir milletin kardeşliğidir. Bütün bir milletin ortak akılla, ortak idealle yarınlara yürümesidir. Ama birisi Güneydoğu'nun partisi, birisi Güneybatı'nın partisi. Lanet olsun ikisine de eğer bizi kavga ettiriyorsa, yok olsunlar bizi kavga ettiriyorlarsa. Ve kardeşlerim, biz Bağımsız Türkiye Partisi sizin çocuklarınıza oy verdiğiniz için mahcup olmayacağınız adresiz. Biz size kavgayı değil barışı getirecek adresiz. Biz sizin gece başınızı yastığa koyduğunuzda oy verdiğiniz için huzurla uyuyabileceğiniz adresiz. Bizim derdimiz, tasamız bu millet kavga etmesin. Bu millet birbirine düşmesin. Bu millet kardeş olsun. Ayıranlara da kalleştir desin. Bizim kavgamız bu. Bizim kavgamız Erzincan İliç'teki madenlerimizin peşkeş çekilmesi. Bizim kavgamız Artvin Murgul'daki bakırımızın peşkeş çekilmesi. Bizim kavgamız Mustafa Kemal Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz yedi yılında Batman'ın Raman Dağı'nda çıkardığı petrolün bugün yabancılara peşkeş çekilmesi. Biz bunu kabul etmiyoruz ve biz bunu kabul etmeyeceğiz. Hiçbir zaman kabul etmeyeceğiz.